Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Steam'de ücretsiz olarak sunulan bir adventure oyununu tanıtacağım sizlere. Tanıtma değil de yani öylesine bir göstereyim dedim. Oyunu denemedim tabi ama sanırsam Mario gibi bir oyun. Bakacağız şimdi, play diyelim.
Bagel, spa.
<laughs> Ana vallahi öldük 2 dakika ya.
Bagel, spa.
Evet. Tuşlar da fark etmiyor sanırsam. Öyle toplayacağız. Acayip zor bir oyun ya.
Bow.
Baştan başlayalım.
Bagel, spa.
O videoyu çok kısa tutabilirim. Onu da söyleyeyim. Hani kanalda böyle bir video bulunsun istedim. Aslında ben Paper Please oynamak istiyordum da.
Babu.
Çarpmayacaksın ha. Neyse arkadaşlar. Yani video çok çok kısa oldu. Cidden çok kısa oldu ama böyle bir oyun. Yani oyunu en azından Steam'den indirip bir deneyin falan. Öyle yani. Şimdilik ben yayını durduracağım. Şöyle bir geçeyim. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.